Arkadaşlar selam, saygılar, iyi akşamlar cümletten. Hayırlı cumalar olsun. İnşallah hayırlı bir hafta yaşarız arkadaşlar hafta sonu. Dün akşam güzel işler yaptık. Ee, yüzdemiz yüksek ve on bir on iki oranlı bir kupon içeri attım. Çok tatlı, temiz, güzel oldu bu. Sonuçta iki kontra kupona çevirdim oyunları, sizlere sunduklarımı. E, kontraya çevirdiğim oyun on bir on iki orana tekabül etti fakat e, oynanmayacağını düşündüğüm San Antonio Miami maçında eksi dört buçuktan girince on ikilere falan çıktım. Adıma güzel oldu. Güzel de yorumlayıp başarı da sağladık arkadaşlar. Minnesota beş buçuk altı hakkı var dedik. Handikap o şekilde bitirdi. Ben riskli bir oyun yazdım zaten. E, o taraftan yattı tabii riskli oyunum. Ama kontraya çevirdiğimde de iki ve üst yazdığımı kupon San Antonio maçıyla birlikte oran da yükseltince onu da içeri atmış oldum. E, Toronto Chicago'da ne dediysek o oldu arkadaşlar. Maç evet uzatmalara da gitti. Kolay olmadı ama böyle olacağı da belliydi. Ne dedik o maça? Toronto'yu önde görüyorum. Deplasman karnesi Chicago'nun sebepli. Maçta üstü açık dedik arkadaşlar. Bunun yanında altı buçuk, yedi, yedi buçuk handikaplarda kalır demiştik Chicago. Öyle de oldu. Tam yüz yirmi yedi yüz yirmi uzatma sonunda biten bir maç yaşandı. Güzel maç oldu. İzledim uzun süre. Minnesota maçı keza yine güzeldi. Detroit sandığımdan fazlasını yaptı yine arkadaşlar. Yanıldığımız ne oldu? Atalanta Phoenix arkadaşlar. Üste gider dedim maç. Ee, ama iki buçuk üç handikapla Phoenix'in kazanacağını söylemiştim. Oradan zaten bir oyun kaybetmiş oldum. Diğer taraftan Clippers Lakers'ta ne dediysek yine oldu arkadaşlar. Maçın üste taşınabileceğini, sayıların karşılıklı olacağını, e, Lakers'ın kazanamayacağını, Clippers'ı bir adım önde gördüğümü, derbi olduğu için de Lakers'ın handikapta kalabileceğini söylemiştim. Artı bir artı iki yüz on dokuz buçuk üstünde yazılacağını söylemiştim. Onu da yazdım arkadaşlar. Golden State Sacramento maçında arkadaşlar maç üste gider muhtemel. Ben risk alıp bir artı iki yüz yirmi beş alt yazacağım demiştim. Öyle yaptım. Kontra kuponumda da size söylediğim gibi siz üst tercih edebilirsiniz demiştim.
Kendim kontra kupona da bir üst yazdım arkadaşlar. üç dört maç artı San Antonio ilavesiyle on iki orana tekabül eden bir kuponu içeri attım. Güzel oldu. İnşallah sizin için de iyi olmuştur arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Hayırlı oldu, güzel oldu. Bu akşama bakacağız arkadaşlar. Geceye. dokuz on tane maç var. Ee, kaçak dövüşmek yok, onu söyleyeyim. Hepsini çalışacağız. Hepsini <laughs> yazacağız. Kaçmak yok. Yani ben iki maç seçip size vereyim. İstiyorsanız iki buçuk oran yapalım da ben tatmin olmuyorum bunlarla. Hoş görün. Ee, Charlotte Charlotte'la başlayalım arkadaşlar. Cleveland, Charlotte. Böyle yapalım. Ee, arkadaşlar ben Charlotte'ın kazanacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. iki buçuk üç handikaplarla Cleveland'ı geçecektir bakışım mevcut. Sebepleri var bunların. Sonuçta Cleveland'ın geçenlerde de Houston'a yenilirken e, hedefli bir takım olduğunu ama Garland vesaire isimleri kaybettiği için işin de zor olduğunu söylemiştim. iki artı iki buçuk yazıp yatmıştım da. Charlotte ne olursa olsun ev karnesi iyi sayı buluyor arkadaşlar. Bu, büyük ihtimalle bugün yüz dokuz ila yüz on üçler arasında da sayı bulur Charlotte. Bunu da deneyebilirsiniz. Riskli şekilde de bir artı iki yüz on sekiz buçuk üst iki otuz altı orandan sunuyorum arkadaşlar. Ee, Cleveland'ın biraz sayı baremlerinin dışarıda düşmesi sebeple de riskli olduğunu hatırlatıp söyleyeyim arkadaşlar. Maçın hakkını ben kendi kuponuma ilk etapta iki buçuk üç buçuk handikapla Charlotte yazacağım arkadaşlar. Gordon, Gordon Hayward'da oynayacak mı emin olamadım. Oynarsa biraz daha eli rahatlayacaktır Charlotte'ın. yüz dokuz yüz on iki buçuk baremlerde gayet iyi arkadaşlar. Denenebilir. Detroit Boston devam edeceğim. Detroit Boston'la devam edelim arkadaşlar. Detroit bildiğiniz gibi bu gece Minnesota'ya tempolu bir oyun oynadı arkadaşlar. Bir maç çıkardılar. Yüksek temposu oldu Minnesota sebepli maçın. Dinlenmediler. Bir gün artısı var Boston'un bu anlamda. Boston artı e, düşük tempo takımı hep söylüyoruz. Dışarıda Boston'un arkadaşlar son yedi deplasmanında iki yüz on dört sayıları baremleri aşılmadı. Onu söyleyeyim. Genel, genel anlamda da hakim olan trend Boston maçlarını alt gösteriyor. Bizde iki yüz on üç buçuk açılmış. Tam yine açılmış. Ee, diğer taraftan benim incelemem matematiği işin iki yüz on üç nokta ikiye tekabül ediyor. İncelediğim sitede de arkadaşlar doksan dokuz yüz on üç gibi bir skor açılmış. Yani demişler ki on üç on dört farkla Boston kazanır. E çok uçuk, buralara gitmemek lazım.
Ee, benim yazıp oynayacağım oyun arkadaşlar eksi beş buçuk, altı, altı buçuk Boston galibiyetidir. İyi bir çıkış, ivme yakaladılar. İyi de oynuyorlar. Takım biraz biraz geç de olsa oturmuş durumda. Detroit yorgun olacak. Çok dinlenemedi. Ee, sayı üstlere gitmeyebilir. Emin olamadım ondan. Boston sebepli alta gitmesi lazım. Maçın yöneticisi Boston olacak arkadaşlar. Bu şekilde geçeyim. Çok sayı çıkmaz mantığındayım. Boston'un kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Indiana Chicago arkadaşlar. Detroit Boston'a nazaran farklı bir mücadele. Bu sefer sayı açık. yüz on iki atıyor, yüz on beşlerde yiyor Indiana. yüz dokuz yüz on atıyor, yüz on birlerde yiyor Chicago. iki yüz on dokuza tekabül ediyor. Indiana'nın da iki yüz yirmi üçe tekabül ediyor. Toplamda da iki yüz yirmi bir buçuklara tekabül eden bir ortalaması var iki takımın içeride dışarıda. Baktığım site yüz dokuz yüz on üç yazmış, iki yüz yirmi iki demiş o da. Bizde de iki yüz otuz bir buçuk açılmış. Çok yukarı çekilmiş ama muhtemel olabilir arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Evin son üç maçındaki skor sayıları söyleyeyim. iki yüz seksen dört uzatmalarla birlikte galiba o. iki yüz otuz sekiz, iki yüz otuz yedi. Ee, Chicago'nun iki yüz yirmi bir, iki yüz elli üç, iki yüz yirmi sekiz arkadaşlar. Son üç deplasman maçı. Yani burada bence karar verilmesi gereken arkadaşlar sayıdan ziyade sayı üste gidebilir. Ee, dinlenmiş olan Indiana handikapta kalır mı? Sert bir maçtan uzatmayla Toronto maçından buraya gelen Chicago bir buçuk iki buçuklarla kazanır mı? Buna bakmak lazım. Ben arkadaşlar ne olursa olsun Chicago tarafındayım, onu söyleyeyim. Öyle de yazacağım. Evet, kalabilir dört buçuk beş altı Indiana. Yani hani çok eksiği var eyvallah, fakat şöyle bir durum var Indiana'nın. Çaylaklarıyla çok sayı bulup defansı unutmaya başladılar. Çok sayı atarlarsa Chicago'da bunu cevaplayacak kapasitede sonuçta. Müthiş bir Bermuda üçgen, şeytan üçgenleri var. Öyle diyebiliriz. DeRozan, Vucevic, Ee, yine unuttum ismini, özür dilerim. Yani böyle bir kadro karşılık verir. Maç üstlere gider mantığındayım. Onun dışında da bir buçuk iki, iki buçuklarda da Chicago benim yazacağım oyundur. Çok çok riskli olaraktan arkadaşlar karşılıklı sayılarla geçecek maçı iki artı iki yüz otuz bir buçuk üst denemesi yapılır olarak gördüğümü söyleyeyim. Indiana teslim olmayacaktır yalnız. Onu da bir tarafa not almakta fayda var arkadaşlar. Bu iki maç bu şekilde arkadaşlar. Toronto Atalanta devam edeceğim. Güzel maç olur. Görüşürüz hemen arkadaşlar.